Tekrar merhabalar. Bugünün son videosu olacak. Ee, biraz daha çabuk başka bir şey düşünüyordum ama biraz daha çabuk bitmesi açısından e, limited edition olmayan, yani sınırlı üretim olmayan, şu anda almak istediğiniz zaman gidip M A C'te bulabileceğiniz farlardan biraz bahsedeceğim. Elimde olanları göstereceğim. Çok fazla yok zaten. Ee, bu arada saçım doğal kuruduğu zaman böyle pırasa gibi oluyor. Onu da görmüş oldunuz. Hmm. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle bir paletim var. M A C'ten almış olduğum. Bu palette bir tek şu mavi artık üretilmiyor. O Prussian, Prussian, Prussian olması lazım. Şimdi bunların hepsini tek tek çıkartıp göstereceğim. Evet, Prussian. Bu bir mat mavi. Onu göstermiyorum çünkü şu anda onu bulamazsınız. Diğer farları tek tek göstereceğim ama ben bunları buradan çıkartırken kamera biraz sallanacak ne yazık ki. Bu en sevdiklerimden biri. Club. Bunların ne yazık ki şeylerini şu anda söyleyemeyeceğim. Bu arada tırnaklarım berbat durumda. Birazdan çıkartıp tekrar <laughs> oje süreceğim ama, e, ışık gitmeden bu videoyu bitirmek istedim. Kusura bakmayın onun için. E, Club, bunların yapılarını söyleyemeyeceğim çünkü ben bunları refill olarak aldığım için şu arkalarında işte satin mi mat mı bilmem ne mi, e, Velux Pearl bilmem ne bunların şeyleri var. Onlar ne yazık ki bunların arkasında yazmıyor ama internete girip sayfaların sayfasından, M A C'in kendi sayfasından bakarsanız bulabilirsiniz. Bu Club çok enteresan bir renk, duochrome, kahverengi ve yeşili bir arada barındıran çok enteresan ve çok güzel bir renk. Şöyle yansımalarını, kendi içindeki şeyleri görebilirsiniz. Bu bir ikinci yeşilim. Adını hatırlamıyorum. Sumptuous Olive, Sumptuous. Evet, Sumptuous Olive. Adı üstünde zeytin yeşili. Şöyle bir renk. Bu iki farın da yapısından memnunum. Renkleri güzel veriyorlar. Toz toz olmuyorlar. Umarım yeteri kadar gözüküyordur. Buraya da bir izninizle pamuk ıslatayım ki parmaklarımı sileyim. Aslında çok fazla da rengim yok. Ee, bulmakta zorlandığım bir süre fakat sonunda bulabildiğim bir far. Bunu çıkartırken biraz dikkatli olmak gerekiyor çünkü çok yumuşak yapıda bir far bu. Cranberry.
Şöyle bir renk. Bunu nasıl tanımlarsınız? İşte cranberry, kırmızı alt tonları olan böyle ışıltılı. Benim çok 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 sevdiğim bir renk. Bayılıyorum kendisine. Ee, MAC farları hakkında genel konuşursak biraz, hani her renginde kullanmadım tabi. Yüzlerce renk var sonuçta, o konuda hani ukalalık yapmış gibi olmayayım ama genel izlenim olarak fiyat performansı karşılaştırırsak çok fiyatına değdiğini düşünmediğim farlar. Kaliteli ve güzel mi? Evet. Ama arasında kötü çıkanları da oluyor. Özellikle limited edition olanlarda, e, palet halinde olanlarda sizi çok mutlu etmeyecek yapıda olanlar olabiliyor. Ben bu on beşlik palette şu anda üç tane boşum var. Çok doldurmakta da acele etmiyorum. Sadece böyle bayıldığım, aa ne kadar enteresan renk dediğim bir renk bulursam o üç rengi doldururum. Ondan sonra da çok gidip alacağımı şimdilik düşünmüyorum. Hoş, bu konuda da çok benim gibi bir insanın ukalalık yapmaması lazım. Ne yapacağım belli olmaz. Bu içinde altın ışıntıları olan bir, altından çok bakır ışın-, ışıltıları olan bir mor renk ama çok cırtlak bir mor değil, böyle vizon top mor falan gibi bir renk. Anlatabildim mi bilmiyorum. Şurada en altta gördüğünüz ışıltılarıyla beraber cidden başarılı bir renk. Tracks adı da söylemişimdir inşallah. Tracks. Bu herkesin bildiği MAC'ten herhalde ilk alınanlardan biridir. Satin Taupe. Ciddi manada. Bunların şöyle arkasını göstereyim mi? Bugün fokuslamak istemiyor makinem. Satin Taupe tam kahve mor arası. Adından da belli olacağı gibi. Şahane bir şurada taupe renk. Yani eğer ben de herhalde tek bir tane far alacak olsam MAC'ten ilk far gidip onu alabilirim. Ben ilk farımı aldığımda ki ilk All That Glitters'ı almıştım diye hatırlıyorum. Ee, Satin Taupe yoktu o zaman.
Yani vardı da ellerinde yoktu. Satin Taupe'u da almak için çok bekledim. Normal pot halinde ellerinde olmasına rağmen şeyde bulmak, refilde bulmak biraz zaman aldı. Bu mithology mercan bakır arası bir renk diyebilirim. Mercan değil de şeftali alt tonlu. Bu arada ellerimi arada sildiğim için hafif nemli kalıyor. O yüzden rengi almakta biraz zorlanıyor. Onun için biraz bastırıyorum. Şöyle tam bir güzel bir bakır diyebiliriz. Bu, bu All That Glitters mı? Yok, bu Expensive Pink olması lazım. Evet, Expensive Pink. Bu da mitolojiye benzeyen bir renk ama şeftaliden çok bunun pembe al, pembe şeftali karışık diyebileceğim bir renk. Şöyle biraz kenara da süreyim çünkü gösterince gözükmeyecek. Şu tarafa süreyim. Pardon, pardon. Şöyle kolumuzu boydan boya. Böyle şey gibi hani Nars Orgasm böyle pembe şeftali bir renk ya, hafif ışıltıları olan, onun işte far halini düşünün. Çok güzel bir renk. Expensive Pink deyince akla insanın daha çok böyle bir pembe gelmesine rağmen. Oh, çok zorlanıyorum burada. Bu All That Glitters. Bu gidip ilk aldığım renk ve çok memnun kaldığım bir renk. Yani ben bu aldığım renkleri hepsini çok araştırıp, çok mıncıklayıp, gidip gelip bakıp aldım. Hepsinden aşağı yukarı memnunum. Bu, evet, All That Glitters. Bu üç, son üç gösterdiğim renk aslında birbirine benzeyen renkler. Bu yine şeftali alt tonlu açık bej şampanya gibi bir renk diyebiliriz. Şu en alttaki, şurada gördüğünüz. Şu anda tabii siz daha iyi görüyorsunuzdur. Ben ışık vuruyor üstüne. Özellikle açık renkleri çok fazla göremiyorum. Üç rengim daha kaldı. Ricepepper var. Bu Woodwinked olması lazım. Evet, Woodwinked. Bu çok güzel bir bronz. Bu arada hiçbiri baz üstüne değil. Bunlar benim tenimin üstünde gözüken renkleri. Woodwinked.
Ricepepper alırken çok düşünmüştüm acaba Naked Lunch mı alsam diye. Fakat Ricepepper biraz daha değişik bir renk geldi bu. Naked Lunch göz içine falan uygulamak için çok başarılı olabilir ama bu Ricepepper daha sarı alt tonlu, daha sarısı daha yoğun. O yüzden göz kapağının üstünde falan da çok güzel durduğunu düşünüyorum. Tabii ne kadar sarı gözükecek burada onu bilmiyorum. Biraz açık renk olduğu için daha bolca sürüyorum ki şudur ama bana ışık da vuruyor. Umarım gözüküyordur. Şöyle de böyle gösterdiğim zaman gerçek rengini görebiliyorsunuz. Ricepepper. En son göstereceğim renk de biliyorsunuz ben Inglot üç yüz elli bir çok seviyorum. Çok güzel bir mat krem rengi. Bunu o bitmek üzereydi ki bitti. <laughs> Dün bitirdim kendisini. Onun bitmesinden dolayı onun yerine bunu kullanırım diye çıkmak istemiyor. Şu görmüş olduğunuz mat blanc type bu. Mat krem rengi, beyaz değil. Mat beyaz kullanmıyorum fazla. Hatta mat beyazım yok galiba. Bu blanc type güzel bir renk, iş görecek bir renk. Hafif bir e, pembe alt tonu var. Şöyle göstereceğim. Biraz pembe alt tonlu bir krem rengi. İş görüyor mu? Evet görüyor ama blanc type çok da benim için e, MAC'ten gidip almak gereken bir renk değilmiş açıkçası. Onun yerine her zaman üç yüz elli bir tercihim olacaktır. Onun dışında bu diğer renklerden çok memnunum. Hani favori MAC farlarım videosu yapamam çünkü bundan başka elimde beş altı tane daha var. Onlar da hep koleksiyonlardan falan olan, limited edition olan şeyler. Onları göstermenin bir manası olmadığını düşünüyorum. Bunlar benim sevdiğim, e, iyi olduğunu düşündüğüm farlar. Eğer MAC'ten bir far almayı düşünüyorsanız bir fikir olmuştur size. Böyle ufakçana bu paletimi göstermiş olayım, paylaşmış olayım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.